Böbrek taşı dediğimizde böbreğin, idrar kanallarının, mesane yani idrar torbasının ya da prostatı tıkayan taşlar aklımıza geliyor. Bize gelen bir hastada eğer idrarda kanama yanma varsa, yan ağrısı varsa, şiddetli ağrılara eşlik eden bulantı, kusma varsa böbrek taşından şüpheleniyoruz. Bu kişilerde idrar tahlili, kan tahlili, ultrason ya da tomografi ile muhakkak bakılması gerekiyor. Böbrek taşı acil tanısının konması ve ivedi bir şekilde tedavisinin yapılması gereken durumlardan bir tanesi. Çünkü tedavi edilmemesi durumunda böbrek yetmezliği, hayati riskler, yüksek ateşler ve sonunda böbreklerin tamamen kaybına gidebilir. Gelişen özellikle yüksek güç içeren holmium lazer enerjisiyle artık böbreğe fiber optik kablolarla ulaşıp lazerle çok ince kum parçalarına çevirebiliyoruz. Bu sayede hem hasta daha az ağrı çekiyor, konforlu oluyor, hem de böbreğin tıkanma ihtimalini azaltıyor ve onu güvende tutuyoruz.